Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte siz beni seviyor musunuz? Bence annem yani sürpriz yumurta aldı kanalıma, yani çünkü buraya koymuştum, yani beğenmemiştim. Çok güzel bir sürpriz yumurta ama sürpriz yumurtamdan ne çıkarsa ben onu hatırlıyorum. Yani araba mı çıkacak, bir de büyük araba mı çıkacak ve de kırmızı araba mı ve de kitap mı çıkacak, onu da göreceğiz. Hadi açalım bakalım. Nasıl açılıyormuş görelim. Plastiklerinde top çıktı.
Göstersene.
Bakın. Göstereyim mi size? Bakın top da burada. Top yani tosunun olduğu için.
Tamam. Onu bana ver. Heh.
Tosunun topu olduğu için şunu açmak istiyorum ama hadi bakalım içinden ne çıkacaksa açalım bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Nereden açıldığını bilmiyorum arkadaşlar.
Ben açayım. Ben açayım.
Açabildim arkadaşlar. Ne çıkarsa ben hatırlıyorum. Dada bunlar çıktı. Yani bakın gördüğünüz gibi göstereyim. Yani benim gibi benzeyebilir. Hadi bakalım. Renkleri öğret bakalım.
Hayır, onu sonra. İlk önce o kutuda ne var başka?
Kutuda bir şeker var. Gördüğünüz gibi. Bakın şeker yazıyor üstünde. Yani şeker yazabilir. Gördüğünüz gibi bakın şeker dolapta gibi olur. Yani hadi bakalım bunları öğreneceğiz. Hangisinin adını onu hatırlıyorum. Görmeyeceğiz yani. Hadi bakalım.
Şimdi bunları sırala Bade. Bunları sırala buraya. Dur, görüntüden çıktı. Biraz şuraya sırala. Şuraya. Gözükmüyor biraz görüntüde. Şöyle ha.
Hı.
Hı. Aferin. Sıraladık mı? Şöyle.
Sıvalayacağız.
Evet. Şimdi bunların renklerini kameraya kaldır. Rengini söyle. Mesela ben soruyorum şimdi. Bade, bu ne renk?
Bu beyaz.
Yani İngilizce.
Yani white.
Aferin. Tamam.
Bu ne renk?
Bu turuncu renk. Orange. What? <laughs> Çok komik olmadı mı?
Tamam.
Purple. Blue.
Mavi.
Mavi. Aynı.
Mavi İngilizce neydi?
İngilizce mavi.
Blue.
Blue. Pink color. Pink.
Yani pembe. Evet.
Kırmızı color. Kırmızı. Red.
Red. Evet. Alkış. Aferin kızıma.
Bu green'den yeşil. Green.
Yeşil green. Evet. Alkış kızıma. Aferin.
Brown. Brown. Black.
Siyah. Black siyah. Son rengimiz. Evet.
Son rengimiz yellow. Yellow.
Sarı. Yellow. Alkış. Aferin kızıma.
Şimdi bunlar geliyor arkadaşlar.
Şimdi.
Arkadaşlar bunları ben sıvılayacağım.
Hı hı.
Oy. Şöyle dökelim üstümüze. Göreceksiniz yani. Bakın arkadaşlar.
Hı hı.
İlk önce birden başlayalım. Bir neredeymiş? Değil. <laughs> Bir arıyorum arkadaşlar. Bir nerede?
Evet.
Bir. Bir. İki.
Ha, ben sorayım sana. Ben sorayım. Sen cevapla.
Tamam.
Hı?
Al ben yarışı.
Dur.
Bir.
Bir. Evet. Onu buraya koyalım.
Yok.
Evet.
İki.
Hadi üçü bul bana. Bul üçü.
Üç, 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 üç.
Tamam. Bul, göster kameraya, yerine koy.
Üç.
Evet. Aferin. Dördü bul.
Dört, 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 dört.
Hı.
Dört.
Evet. Hadi beşi bul.
Beş, beş, beş.
Heh.
Beş.
Aferin. Hı hı.
Turuncu kalın.
Evet.
12, 12.
Dur şöyle bir ayarlayalım şunları. Dur. Altıyı bul.
Altı, altı, altı.
Altı neredeymiş?
Altı. Şurada, şurada.
Hayır. Hayır. Altı nerede bak?
Altı, altı, şurada.
Altı.
Nerede altı?
Hayır.
Heh.
Heh.
Altı.
Evet.
Hı. 7'yi bul.
Baş. 7 7 7 7 7.
İyi bak, iyi bak. Heh.
7.
Evet. Hadi. 7'den sonra kaç geliyordu?
Başkası? Kaç geliyordu anne?
7'den sonra kaç geliyor?
Kaçı da?
6, 7 sonra?
7 7.
Heh.
8 8.
8.
8.
Evet. Aferin. Aferin.
Yaklaştırayım bak.
Tamam.
Çok güzel. Şimdi bu bak. Şimdi ben bunu buraya yerleştirdim.
Hı. Evet hadi. Bul. Bul, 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 bul.
Nerede bu? Ne?
9'u bulacaksın.
9 9 9. 9 9 9 9 oldu.
9 nerede bak bakalım.
9 aldım ya.
Hı.
9.
Evet.
Anne kuş uçuyor.
Ötsün tamam. Hadi. 10'u bul. 10.
10 10 10 10. 10 nerede?
Aferin.
10.
Aferin.
Çok güzel bir oyun.
Tamam. Buraya koy 9'un yanına.
9'un yanında hiçbir şey olmuyor ki.
Evet. Şimdi 10.
Düşürülüyor.
Şimdi birinci sıramız tamamlandı.
Hem şey yapamıyorum.
Tamam. 11'i bul.
11 tane.
11 yani 2 tane 1.
<laughs> Anne aşağı düştü birisi.
Düşeni ben alırım. Sen şey yap hadi.
Sen al.
Hadi bak 11'i bul.
11 11 11.
Ha, aferin.
11.
Hı, buraya başla. Ha. Evet. 12.
Başka. 12 12 12 12 12.
Yanında, yanında. Aa, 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 aa.
Şu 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 şu
Ha. Hayır bak. Evet.
12.
Evet. Hadi.
Başkası.
12'den sonra geliyordu 13.
13 13 13.
<laughs> Ondan sonrasını zor biliyoruz.
Şu mu şu mu? Şu şu. 12.
Evet. Bak bu rakam, bak burada gözüküyor rakamların aynısını bulacaksın. Yani önlerinde sadece 1 olacak. Anladın mı? Mesela ne bulacağız? 14.
14 14 14 14 bu mu?
Hı, bul bakalım. Heh, elinde varsa bak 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 bak. Heh.
14.
Evet.
Yani resmim yani uzaklaştırdım.
Hı hı. Hadi 15 bul bakalım.
Şimdi başkası başkası.
1 ve 5, 15.
1 1 5 1 1 5
Heh. Bak hiç dikkatsizsin abi. İyice baksana. Ha. 15.
5 15.
Evet. Tamam.
Yani ben bunu bilemiyorum.
15'ten sonra bak burada ne varmış?
15
6, 16.
16 16.
1 ve 6. Hayır.
1 1 6.
Elin yanında. El, ha.
6.
16.
16 anne.
Hı hı.
Dur ters koydum. Tersmiş. Bir niye ters?
Şöyle.
Aynen.
17 bu. 1 ve 7.
17.
Evet. Aferin kızıma.
17.
Hadi çabuk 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 zamanımız oluyor.
Aa! 19 19 18.
18.
18.
Evet. Şöyle. Şimdi 19'u bul.
19.
Evet.
Ve 20.
20 20.
Heh, koy buraya. Tamam.
Oh.
Alkış kızıma.
Şimdi bebekle öğrendik. Şimdi neye geliyor?
Rakamları da öğrendik. Eh işte. Şimdi veda etme zamanı.
Veda etme zamanı. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.
Videomu beğenmeyi.
Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyin. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sizi seviyorum canlarım de.
Sizi seviyorum canlarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.